Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci sınıf zıt anlamlı kelimeler konusu ile ilgili bir adet test çözeceğiz. Bu testi ilkokul derslerim nokta com sitemizi ziyaret ederek online olarak çözebilir ve almış olduğunuz puanı görüntüleyebilirsiniz. Videomun açıklama bölümüne linki ekleyeceğim. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisinin zıt anlamı yoktur? A. Hızlı, B. Yemek, C. İleri. Bu soruda üç tane sözcük vermiş ve bunlardan hangisinin zıt anlamı olmadığını sormuş. Şimdi bu üç sözcüğü tek tek inceleyelim. Hızlı sözcüğünün zıt anlamı vardır ve hızlı sözcüğünün zıt anlamı yavaş sözcüğüdür. İleri sözcüğünün de zıt anlamı vardır ve ileri sözcüğünün zıt anlamı geridir. İleri git, geri gel. Ama B seçeneğindeki yemek sözcüğünün zıt anlamı yoktur. Sevgili çocuklar, bakın yemek sözcüğünün zıt anlamı yememek gibi düşünmeyin. Bir kelimenin olumsuzu o sözcüğün zıt anlamı karşıtı anlamına gelmez. Bundan dolayı bu sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Soru iki. Yaş sözcüğünün zıt anlamı aşağıdakilerden hangisidir? A. Kuru, B. Islak, C. Kaygan. Bu soruda yaş sözcüğünün zıt anlamını bulmamızı istiyor. Yaş sözcüğünün zıt anlamı kuru olacaktır. Yer yaş oldu, halılar kurudu. Yani sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır. Soru üç. Aşağıdaki kelime çiftlerinden hangisi zıt anlamlıdır? A. Büyük kocaman, B. Siyah kara, C. Genç yaşlı. Bu soruda üç tane kelime çifti vermiş ve bunlardan hangisinin zıt anlamlı kelime çifti olduğunu sormuş. Bunları tek tek inceleyelim. A. Büyük kocaman. Büyük ve kocaman sözcükleri birbirinin eş anlamlısıdır. B seçeneğinde siyah, kara sözcükleri de aynı şekilde eş anlamlı sözcüktür. C seçeneğindeki genç, yaşlı sözcükleri ise birbirinin zıttıdır.
Birbirinin zıttı olduğu için de sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Soru dört. O fakir bir insandı cümlesinde altı çizili sözcüğün zıt anlamı nedir? A. Zengin, B. Yoksul, C. Evsiz. Bu soruda bir tane cümle vermiş ve bu cümlede altı çizili sözcüğün zıt anlamını bulmamızı istemiş. Şimdi bu cümlemizde altı çizili sözcük nedir? Fakir. Fakir sözcüğünün de zıt anlamı sevgili çocuklar zengin sözcüğü olacaktır. Dedem çok fakir bir insandı veya amcam zengin bir insandı. Bakın, fakir ve zengin burada birbirinin karşıtıdır. Birbirinin karşıtı olduğu için de zıt anlamlı sözcüklerdir. Buna göre sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır. Soru beş. Tatlı sözcüğünün zıt anlamı hangi cümlede kullanılmıştır? A. Yemekler çok güzeldi. B. Bugün çok kötü geçti. C. Lahmacun çok acı olmuş. Bu soruda tatlı sözcüğünün zıt anlamının hangi cümlede kullanıldığını bulmamızı istiyor. Birinci olarak tatlı sözcüğünün zıt anlamının ne olduğuna bakalım. Tatlı sözcüğünün zıt anlamı diğer bir ifadeyle karşıtı nedir? Acı sözcüğüdür. Şimdi acı sözcüğü A seçeneğinde kullanılmamıştır. Aynı şekilde B seçeneğinde de acı sözcüğü geçmemektedir. Ama C seçeneğinde lahmacun çok acı olmuş. Bu cümlede acı sözcüğü geçmiş ve tatlı sözcüğünün karşıtı olarak kullanılmıştır. Bundan dolayı da sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Soru altı. Açık, cesur, geniş sözcüklerinden hangisinin zıt anlamı verilmemiştir? A. Kapalı, B. Güçsüz, C. Dar. Bu soruda açık, cesur ve geniş sözcüklerinden hangisinin zıt anlamı verilmediğini bulmamızı istiyor. Şimdi bu sözcükleri tek tek yazalım. Açık, cesur ve geniş. Açık sözcüğünün zıt anlamı kapalı sözcüğüdür. Cesur sözcüğünün zıt anlamı korkak Geniş sözcüğünün zıt anlamı ise dar sözcüğüdür. Şimdi bu eşleştirmeye göre açık ve geniş sözcüklerinin zıt anlamı verilmiştir. Ama cesur sözcüğünün zıt anlamı verilmemiştir. Verilmediğine göre sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Soru yedi. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi zıt anlamlı değildir? A. Ağır, hafif. B. Cömert, cimri. C. Cevap, yanıt. Bu soruda da üç tane eşleştirme vermiş ve bunlardan hangisinin zıt anlamlı olmadığını sormuş. Tek tek inceleyelim. Ağır, hafif. Bu çanta çok ağır. Bu kalem çok hafif. Bu iki sözcük zıt anlamlıdır. B seçeneğine bakalım. Cömert, cimri. Cömert ve cimri sözcükleri birbirinin zıttıdır. O çok cömert bir insandı. Hayır, o cimri bir insandı. Bunlar da birbirinin zıttıdır. C seçeneğine bakalım. Cevap, yanıt. Cevap ve yanıt sözcükleri birbirinin eş anlamlısıdır. Birbirinin eş anlamlısı olduğu için de sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Soru sekiz. Boş, dolu sözcükler arasındaki anlam ilişkisi hangi seçenekte vardır? A. Ödül, ceza. B. Kırmızı, al. C. Arzu, istek. Bu soruda da boş ve dolu sözcükleri arasındaki anlam ilişkisinin hangi seçenekte olduğunu bulmamızı istiyor. Şimdi boş ve dolu sözcükleri birbirinin zıt anlamlısıdır. Bu sözcüklerde de zıt anlamlı olanı bulmamızı istiyor. C seçeneğinden bakalım. Arzu, istek. Arzu ve istek aynı anlamdadır. Dolayısıyla birbirinin eş anlamlısıdır. B seçeneğinde kırmızı, al. Kırmızı ve al sözcükleri de birbirinin eş anlamlısıdır. Ama A seçeneğinde ödül, ceza birbirinin karşıtı, birbirinin zıttıdır. Bundan dolayı bunlar zıt anlamlı kelimelerdir. Zıt anlamlı kelime olduğu için de sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır. Soru dokuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki altı çizili sözcüğün zıt anlamı yoktur? A. Emre çalışkan bir öğrencidir. B. Çocuğun adı neydi? C. Soruyu yanlış cevaplamışsın. Bu soruda üç tane cümle vermiş ve bu cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisinin zıt anlamının olmadığını sormuş. Şimdi cümlelerdeki altı çizili sözcükleri tek tek inceleyelim. A seçeneğindeki cümlede Altı çizili sözcük nedir? Çalışkan sözcüğüdür. Çalışkan sözcüğünün zıt anlamı vardır ve çalışkan sözcüğünün zıt anlamı tembeldir. Bundan dolayı sorumuzun cevabı A seçeneği olamaz. Aynı şekilde bakın C seçeneğine bakalım. Soruyu yanlış cevaplamışsın sözcüğündeki altı çizili cümledeki altı çizili sözcük yanlıştır. Yanlış sözcüğünün zıt anlamı da doğru sözcüğü olacaktır. Bundan dolayı sorumuzun cevabı C seçeneği de olamaz. Ama B seçeneğindeki adı sözcüğünün herhangi bir zıt anlamı yoktur. Zıt anlam olmadığı için de sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Soru on. Aşağıdakilerin hangisinde zıt anlamlı kelimeler birlikte kullanılmıştır? A. Ağaç yaş iken eğilir. B. Sakla samanı gelir zamanı. B. Dost başa, düşman ayağa bakar. Evet sevgili çocuklar, bu soruda üç tane cümle vermiş ve bu cümlelerin hangisinde zıt anlamlı kelimelerin birlikte kullanıldığını sormuş. Şimdi A seçeneğine bakalım. Ağaç yaş iken eğilir cümlesinde herhangi zıt anlamlı kelimelerin birlikte kullanıldığı kelime çifti yoktur. B seçeneğinde sakla zamanı gelir zamanı, aynı şekilde burada da zıt anlamlı kelimeler birlikte kullanılmamıştır. Ama C seçeneğine baktığımızda bakın dost başa, düşman ayağa bakar. Dost ve düşman sözcükleri birbirinin karşıtıdır. Yani birbirinin zıttıdır. Bundan dolayı bu atasözünde, bu cümlede zıt anlamlı kelimeler aynı cümle içerisinde kullanılmıştır. Aynı cümle içerisinde kullanıldığı için de sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Evet sevgili çocuklar, ikinci sınıf zıt anlamlı kelimeler konusu ile ilgili test videomuzu burada bitirdik. Bu testi tekrar hatırlatma adına söylüyorum. w w w nokta ilkokul derslerim nokta com sitemizi ziyaret ederek online olarak kendiniz çözebilirsiniz. Bu videomun açıklama bölümüne linki ekledim. O linke tıklayarak direkt bu zıt anlamlı kelimeler testine olduğu ana sayfaya gidebilirsiniz. İlkokul Derslerim kanalıma abone olmayı ve videolarıma yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.